Bugün bir canlı yayın açayım dedim. Böyle sohbetlik bir yayın olsun istedim.
Herkes anlattı.
Bakalım kimler yayınıma gelecek, kimler
Anlaşıldı. Ben hazırlıkları başlatıyorum. Bizim kulağımız da hastanede değil mi?
gelmeyecek görelim.
Tabii abi. Oradan da iyi bir haber gelsin.
Herkes bir beğeni atarsa, şu beğeniyi bir
Gelecek tabii. Bizim
10 yaparsak sevinirim arkadaşlar.
ilk gelip de şu masada oturduğu gün.
Bakalım kaç kişi yayınımıza gelecek, sabırsızlıkla bekliyorum.
Ekibin ilk kurulduğu günler değil mi baba?
Bu arada sizler nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl?
Korkutmamıştı beni.
Nasıl bir duyabilir miyim?
Hakan, ne işin var oğlum burada? Bir şey mi oldu hastanede?
Bilir miyim?
Yok yok, bir şey abi.
Herkes bir çete yazsın.
Bekliyoruz. Rüyayı.
Sen neden geldin?
Dayanamadım beklemeye. Orada öyle bir faydası yok zaten onun.
Biz operasyon için çıkacaktık Hakan. Hazırlık için.
Ben de katılmak istiyorum.
Herkes bir çete yazsın bakalım.
Oğlum, iş bana bak, bu kafayla olmaz.
Kimler nasıl, kimler iyi.
Biz halledeceğiz oğlum, merak etme kardeşim.
Herkes bir çete yazsın.
Edersiniz ya, biliyorum. Ama ben de olmak istiyorum orada. Ama bir türlü
Bu sıralar
yalvardım.
çok
Aylin'e bunu yapan adamı yakalarken ben de orada olmalıyım.
oyun çıkıyor artık, yani oyun yetiştiremiyorlar. Biliyorsunuz ki Türkiye'de Roblox
Peki. Anlatsınlar sana detayları. Ne çıkıyorsa.
kapatıldıydı ama şimdi açılacak. Çok az bir şey kaldı.
Hadi.
Bir çıkmayan iki tane oyunumuz da var. Birisi Rainbow Six Mobile,
Bir süre canımızı sıkacaklar.
birisi de Delta Force.
Her yerde bizi arayacaklar.
Bunlar çıktım bilmiyorum.
Ama sonra peşimizden düşerler.
Delta Force'yi ben yüklediydim ama açılmadı.
O zaman da kaldığımız yerden devam ederiz.
Daha beta'da herhalde.
Herkesi indiririz.
Ama Rainbow Six Mobile
Fermin Deren arkadaşlar.
daha bekliyoruz bakalım ne zaman çıkacak.
İstanbul'a gelirken yanından geçip gidenlerden biri.
Ubisoft ne zaman hareket edecek.
Üstelik polis.
Çık daha bekliyoruz.
Bir tek o kaldı. Bu son işaret.
Şu an bir şeyimiz olmuş, katılımcımız olmuş.
Sonra istediğimiz yere taşıyacağız.
O bir katılımcı kimse ona teşekkür ederim.
Baba, sana bir şey göstermem lazım.
Bir kim olduğunu yazsın şuraya.
Biz anneme yardım etmeyenleri avlıyoruz ama asıl annemi öldüren o geri serbest bırakıyor.
Şu an 13 olmuş.
Yusuf Poyraz abi sağ ol demiş. Like atacağım demiş. Yusuf kardeşim teşekkürler. Kanalıma abone olursan çok sevinirim. Oo Haluk. Haluk selamlar. Nasılsın Haluk? İyi misin?
Olacak iş değil. Adamı bırakacaklar.
Merhaba abi.
Katili serbest bırakırsa ben buna izin vermem.
Sana da merhaba koçum. Ne yapıyorsun?
Vermeyecek zaten.
Nasılsın? İyi misin? İyiyim. Ben de iyiyim. İyi, sen nasılsın? İyi ben de ya, ne yapayım? Böyle bir sohbet yayını açan dediydim ben de. Konuşacağım dediydim. Nerede kalmıştık? Hı. İşte Rainbow Six Mobile hala bekliyoruz.
İşte orada.
Bekliyoruz bakalım ne zaman çıkacak. Ubisoft harekete geçse iyi olur artık. Çünkü ben
Alacak.
abi yaş kaç? Yaşım 23 var Eiko.
Kanka saat 8'de akşam yemeği saat 6'da bir şey istersen bana seslen.
Yaşım 23. 5 Ocak'ta 24'e gideceğim Allah nasip ederse. Senin yaşın kaç? Böylece arkadaşlar açılmayan iki oyuncumuz var. 11. 11 iyi. O zaman 12'ye gideceksin herhalde sen. 12 yaşına gideceksin. Doğum tarihin ne senin Eiko?
Biliyorsun değil mi ne yapacağını? Hı hı. Hadi.
Pardon, tuvalet ne tarafta acaba? Şuradan sağa böyle.
Benim yaş 27. Sen benden büyüksün Haluk ya. Sen benden büyüksün.
Sen bekle burada.
Benim 24, 24, 23 pardon 23, 24'e gideceğim ben. Bir kanala bir abone olursak çok sevinirim.
Ulan sen misin?
Kanala bir iyi.
Kim soruyor?
Bir kanala abone olalım arkadaşlar.
Hayır.
Hedefimize çok az kaldı. 100 abone olacağız ama işte pek şey olamıyoruz yani. Vakit bulamıyoruz video atmaktan, video çekmekten.
Nefes soyacak sen misin?
O da abonelerimizi düşürüyor. Bir abone olsak sevinirim kanalımıza. 26 Mayıs. O zaman sen 26 Mayıs'ta 12'ye gideceksin Eyko.
Bırakın şunu öldüreyim. Bırakın. Geç ulan geç. Önce ben seni öldüreceğim lan, önce ben.
Beğeniyi bir 10 yapar mıyız arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Beğeni 10 olur mu?
Ben de seni istemeden geberteceğim şimdi. Ben de seni istemeden geberteceğim şimdi. Hayır sakın. Acı bana. Yok usta, ben karışmam. Hadi yeter. Bırak artık bırak. Tamam. Tamam yavaş.
Beğeni sayımız hala bir arkadaşlar. Beğeniyi bir 10 yaparsak sevinirim.
Bir dakika. Karıma sıktığım şeyin tetiğini bu elimle bastım. Tamam mısın? Evet abi. Yürü oğlum yürü yürü. Ağır cezalık olacaksın hadi. Tamam sakin ol. Ben ambulans çağıracağım size.
Haluk sen ne yapıyorsun Haluk? İyi misin Haluk?
İstanbul'a kabus dolu günler yaşatan keskin nişancı cinayetlerinin faili şu an itibariyle emniyet güçleri tarafından gözaltına alınıyor sayın seyirciler. Şahsın kimliğiyle ilgili henüz net
Baran abiler ne yapıyor? Yiğit falan ne yapıyor? Bunlar nasıl?
Sen de ben de o dağlarda yıllarca çarpıştık. Evet. Bu insanlar için, bu memleket için. O ölenler var ya, onların hiçbiri hak etmiyordu yaşamayı.
Şeyi şuraya tamam mı?
Yardım istediğimde o kadar insan isteseler tükürük
Samet işe gitmeden yatmasın olur mu bacım?
Olur.
Hadi iyi günler.
Ne anlatıyorsun sen Çağlar? Haklısın diyeyim sana. Ne istiyorsun? Değil mi? Değilsin. Aylin ne yapacağız? Söyledim sana. Kazaydı o. Kardeşimden o benim. Eğer yattığı yerden kalkamazsa yıllarını da dağlarını da tetiğin götürün.
Evet Eyko. Seni dinliyorum.
Can abiler nasıl Eyko? Haluk nasıl, Can abiler iyi mi? Ben bugün yayını kaçırmışım. Kusura bakmayın.
İstiridyenin kıymetli incisini sakladığı gibi saklarım seni.
Ama yarın yine aynı saatte 21.15'te inşallah yetişirsek
Ben narin sakın
yayına geleceğim.
seni. Çok derin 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 derinlerinde
5 Mart. 5 Mart'ta senin doğum tarihin herhalde Haluk. O zaman sen de 27'yi bitireceksin. 5 Mart'ta 28'e gideceksin Haluk.
Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim.
Benim de 5 Ocak. 5 Ocak 5 Mart. Yani çok yakınız sayılarımız, rakamlarımız aynı 5 5 5 ikisi de 5 5 ama tarihle şey farklı.
Seni çok sevdim.
5 Mart 5 Ocak yani.
Anlaması sessizliğinden ben seni çok sevdim.
Evet, şu beğeni bir 10 yaparsak,
Sana bu kelimeleri
bir de abone olursak çok sevinirim.
Ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim. Çok sevdim.
Abone olmayan varsa kanalıma abone olabilir. Kanalımın ismi Sabri Gey. Bu arada. 11 dakikalık yayın oluyor şu anda.
Bana kış güneşinde altın kirpiklerin.
Can abinin yayını ben de kaçırdım.
Çok sevdim,
Evet ya.
çok sevdim. Belki zordur anlaması.
Üzüldüm Haluk. Peki kaçırmayan var mı? İzleyen var mı Can abinin yayınını? Kaçırmayan varsa neler olduğunu anlatabilir bu yayında.
Ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Hala bir beğenideyiz arkadaşlar. Hadi şu beğeniyi bir 10 yapalım. Gelir mi 10 beğeni? Hala bir beğenideyiz bak. Bir beğeni. 10 beğeni yapalım bak. 10 beğeni. Bir 1 bir 0 hadi bakalım. Yusuf nerede? Yusuf gitti herhalde Yusuf. Yusuf Poyraz gittin mi Yusuf Poyraz? Benden başka kimse beğeni atan olmamış. Evet Haluk ya, senden başka kimse beğeni atan olmadı ya. Ya şuraya bir 10 beğeni istiyorum arkadaşlar. Şuraya bir 10 beğeni. Çok iyi gider bak şuraya bir 10 beğeni. Sizden bir 10 beğeni istiyorum şuraya. Bakalım 10 beğeni kimden gelecek, hadi bakalım.
Bakalım 10 beğeni kimden? Sevdiğin yayıncı beğeni atar. Sevdiğim yayıncıya beğeni atarım. Teşekkürler Alek. Teşekkürler. Hadi arkadaşlar be 10 beğeni yapalım şurayı. Şu yayını bak. 10 beğeni. İlk defa bir canlı yayını açtım ya. İlk defa bak.
Hoşça kal kızım.
En sevdiğiniz oyun hangisi arkadaşlar? Bilgisayar oyunu, mobil oyun hiç fark etmez.
Senin yüzünden can çekeceğim lan.
Hangisi?
Açın lan beni sevdik sen bunu lan. Sık benim kafama ben sıkayım.
En sevdiğiniz oyun.
Susun lan! Tarihe bunca zamandır yaptıkların için af dileyeceksin anne.
Bunu birisi gördü mü hiç?
Şerefe ver bunu. Temizleyeceği bir kadın var.
Değil ciğerimi, günahımı vermem.
Anne gel.
Buradayım.
Bilgisayar oyunu. İşte en sevdiğiniz oyun hangisi?
Anne gel.
Bilgisayar oyunu, mobil oyun. PUBG mi yoksa
Bu tertemiz kalbiyle sana emanet etmek istiyorum.
Uzak Şehir yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal ATV'de.
PUBG mi yoksa Call of Duty mi yoksa Far Cry 3 mü? Hangisi? En sevdiğiniz oyunu yazın bakalım.
Eti haram gurme. Her ısırıkta hazza davet.
Bilgisayar oyunu, mobil oyunu yani fark etmez. İkisi de olabilir.
Kızım 2 dakika dükkana bakıver.
Ya baba.
400 yapalım gidelim.
Yabancı değiliz.
Hadi yap bir şeyler ya.
Ya. Ya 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 zeka. Ben yokum.
Yandex'e geç. Yapay zekalı arama özelliği Aradığını kolayca bul.
İkisini bine bırakın.
Yandex, aradığını bulma motoru.
Aşk için ne kadar uzağa gittiğimizi düşünmeyiz. Bu sessizliği, sadece bunu duymak isteriz. Hislerinizi harekete geçirmek için mesafeleri hesap etmeyin. Benzinli hibrit ve 500 kilometre menzil sunan elektrikli motor seçenekleriyle yeni Peugeot E3008.
Evet, ikisi de olabilir. CS 1.6, PUBG Mobile, Call of Duty Mobile.
Köpeğin olduğunu bilmiyordum. Yoksa bu kadar parlak, yumuşak saçlı.
Oo, çok iyi, çok iyi. Benim de
Zaten ikisi bir arada.
Call of Duty
Yeni Head and Shoulders ikisi bir arada.
Warzone var bir Call of Duty Warzone çıkmış. Onu çok sevdim.
Parlak ve ekstra yumuşak saçlar.
İkincisi Arena Breakout. Arena Breakout'u bilmeyenleriniz varsa şöyle bir oyun Arena Breakout. Arena Breakout'ta böyle adamları öldürüp sonra adamların üstünü arayıp tahliye oluyorsunuz. Tahliye olup operasyonu bitiriyorsunuz. Onu seviyorum. Arena Breakout'u seviyorum. Üçüncü olarak da PUBG'nin PC versiyonunu seviyorum. Benim de sevdiğim bunlar. Ama Arena Breakout favorilerimden birisi.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Evet, hala beğeniyi o yapan yok arkadaşlar, hala beğeni 10 yapan yok. Bir beğeni 10 yapın ya. Ne olacak yani?
Sevilen Domino's Türkiye Pizza Günleri şimdi daha da büyük. Bol malzemostan bol etliye, Süperos'tan bol sucuk severe onlarca pizza tek fiyata.
Bir beğeni 10 yapın ya. Bir beğeni 10 yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Ne yapabilirim senin için?
Hep bir şey.
Ne istersin?
Kendine bir iyilik yap, konuyu kapat. Eşref Rüya yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Geçmişi olmayan adam. Yetenekli,
Yayınımız 21 dakika olmuş.
ancak geçmişi kayıp. Hayatta kalmasının tek bir yolu var. Kim olduğunu bulmak.
Evet Haluk, PUBG oynuyorsan
Geçmişi olmayan adam yarın akşam Kanal D'de.
şöyle bir şey oluyor bende. Ben dürbün bilgisayardan oynayacağım için PUBG dürbün atamasını yapıyorum. Yani dürbüne tuş atıyor. Ama dürbün açılmıyor. Bunun sebebi ne olabilir sence Haluk? Eğer PUBG oynuyorsan, oynamıyorsan başkasına da sorabilirim.
Sıra dışı bir yenilik. Bütün hayatını değiştirmek üzere.
Ben dürbüne tuş atıyorum ama dürbün açılmıyor.
Tefal'den Bright mükemmel sonuca giden yolu aydınlatın.
Bunun sebebi ne olabilir Haluk?
12. Enza Mobilya Festivali'nde indirimler katlanarak büyüyor. En şık mobilyalarda çok özel bahar indirimleri Enza Home'da sizi bekliyor.
Yeni bir efsane damak ezme. Antep fıstığının en yoğun hali enfes fıstık ezmesi beyaz çikolatayla buluştu. Yumuşacık kıvamıyla yepyeni bir efsane doğdu. Var mısın bu eşsiz lezzeti tatmaya?
Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce Eminevim'e geliyor. Eminevim ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Mobil biraz ara verdim.
Esra Hanım, saçlarınızı neye borçlusunuz?
Tamam öyleyse Haluk ya.
Kolajene tabii.
Başkasına sorarım ben.
Eros renk uzmanı sıvı deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor. Giysileri bakımla yapıyor.
Evet, yayınımız 23 dakika olmuş.
Renk renk koruyucu etkisi. Giysilerin gençlik ekibi.
Ve bir beğeni geldi şu ana kadar. 10 beğeni yapamadık.
70. yılını Ford Mustang bekliyor.
Evet, ben de böyle bir denemelik bir yayın açmak istedim mobilde.
Ve muhteşem hediyelerle kutluyor. 10 bin liralık Arçelik markalı bir çekiliş hakkı kazanıyor.
50 aboneyiz ya. Ben de böyle bir deneyeyim dedim.
Sürpriz hediyeler kazanma şansını kaçırmayın.
Nasıl olacak, nasıl
Detaylar Arçelik.com.tr ve Arçelik
görünecek, sohbet edebileceğiz mi?
Uzun tarafından milyonlarca
Bir deneyeyim dedim. Ettik de güzel de ettik.
İçim kaşarın güne ilk kalkması
Şimdiden sizlere teşekkürler ediyorum.
herkesi bir araya toplaması da, anlatması da bir artı.
SABRİ GAME kanalında öpülüyorsunuz, seviliyorsunuz.
Sütü sayesinde
Hoşça kalın.
herkesi anlatması da içim
Hayırlı akşamlar diliyorum sizlerle. Gene gece vaktim olursa gene mobilden canlı yayın açabilirim. Haberiniz olsun. Şimdi yayını
Yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.
kapatmak zorundayım. Şarjım kaç bilmiyorum.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrar hoşça kalın. Görüşürüz.
Oo, güzel ayakkabılar.
Stil ayakta başlar. Tarzını tamamlar.
Stil ayakta başlar.
Trafikteyim, geliyorum.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Çekirdekten fincana en sevdiğiniz kahve tariflerinin tadını çıkarmak için sadece ekrana dokunun. DeLonghi yeni Rivelia ile yepyeni bir kahve deneyimi sizi bekliyor.
Haluk görüşürüz kardeş. Eyko, Yusuf Poyraz.
Yardım eden var mı?
Görüşürüz.
Evet. Bravo. Devam devam. Aferin. Yaparsın.
Proplan, uzman veteriner hekimler tarafından formüle edilmiş, köpeğinizin ihtiyaçlarına özel, yenilikçi bilimle geliştirilen yüksek kaliteli beslenme. Proplan, veteriner klinikleri, pet shop ve online platformlarda.
Ambulans olan herkese fakir, buharlı ve vakumlu temizleyici hediye. Bu kampanyayla dersleriniz buhar olsun. Bin var benim.